40 doğumluyum, 73 yaşıma girdi diyorlar kızım. 47 senedir yapıyorsun. Şimdi amcan öleli bana yaptırmıyorlar. Ben gelini yerime diktim gari. O etsin gari, ben bittim gari. Ama onun yine kıyıda köşede yanlarında dolanıp duruyor. Bilmezsem 47 sene bana teker mi attırırsın sen bir daha gelin mi? Tabii kaç senelikler gelir, tabi bunu sana ne zamandan yaptırdıydık diye gelirler. Yek başımaydı hem şöyle. Bir insan bir evladına yardım etsin. Ne derler, koyunu kuzuyu çobanısın derler. Evladına çoban olmanın sebebi kazancımızı yiyelim, halallere çalışalım, harama gitmeyelim diye örgendim, ettim kızım. Şimdi de gelinime sen dikil benim yerime dedim. Oğlum askere gideceği vakit dükkanımızı kapatmayalım diye bir ata bir evladının dükkanının kapanması zoruna gider. Kapatmadık, çalıştım. Benim örgendiğim kadar ben de eli örgettim, 27 tane ölen çırak örgettim. Şimdi hepsi de burada çalışıyorlar.
Sobamızı yakıyoruz, çayımızı pişiriyoruz, gelene hizmetimizi ediyoruz. Verilecekse bir şey yapıyoruz. İşler hava olacaksa ediyoruz. Yardım olacak bir şeyse ne gerekiyorsa yapıyoruz. Yolda kalmasınlar diye yapıyoruz. Hepsini ediyoruz yani elimizden geleni ediyoruz.
Ben de kendi yere gitmedim.
Makinacı.
Tamam, hazır. Arkaya takoz koyalım bir şey.
Tamam.
Yok ya.
Yok, tamam. Çek.